Bugünkü videomuzda sporda yaşanmış en komik ve en tuhaf anlardan bahsedeceğiz. Bu eğlenceli anlara geçmeden önce ise küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Basketbol potalarının sağlam olması, en azından smaç atan basketbolcuları taşıyabilmesi gerekir. Fakat şimdi izleyeceğiniz görüntüdeki pota hiç sağlam değilmiş ve neredeyse bir felakete sebep olacakmış. Sıradaki görüntü bir atletizm müsabakası öncesine ait. Kadın sporculardan biri altına giydiği sporcu taytından pek rahat edememiş. Sürekli altını düzelten kadın atlet kameraların dikkatinden kaçmamış. Dünyanın en tuhaf hakeminde sıra. Güreş maçını yöneten hakemin garip halleri izleyen herkesi hem güldürmüş hem de şaşırtmış. Peki siz daha önce hiç böyle bir hakem görmüş müydünüz? Şimdi ise bir sporcunun müsabaka öncesi ısınma hareketlerini izleyeceksiniz. Kameraların kadrajına yakalanan bu anlar herkesin dikkatini çekmeyi başarmıştır. Dünyanın en trajikomik bloğunda sıra. Basketbol maçında sporcu rakibine havalı blok yapmış olmasına karşın potadan kurtulmayı başaramamış ve kendini sert bir şekilde yerde bulmuş. Bayrak koşularını bilirsiniz. Normal koşu yarışlarından çok daha heyecanlıdırlar. Şimdi izleyeceğiniz görüntü de bir bayrak yarışına ait. Fakat iki atlet bir türlü uyum içerisinde hareket edememişler. Amatör ligde oynanan bir beyzbol maçındayız. Top hiç kimsenin aklına gelmeyecek bir yere isabet etmiş. Adamsa top isabet eder etmez kendini acı içinde yere atmış. Yok artık diyeceğiniz bir görüntüde sıra. Basketbol maçında ilk düdükle birlikte taraftarlar sahaya konfetiler atmaya başlamış. Sahaya atılan konfetilerse maçın oynanmasına engel olmuş. Sırıkta atlama antrenmanında küçük bir kaza yaşanmış. Neyse ki kimseye bir şey olmamış.
Yine top yanlış yere isabet ediyor. Fakat bu sefer Melbourne'de oynanan bir tenis maçındayız. Tenisçi de aldığı darbe sonrasında acı içinde kendisini yere atmış. Şimdi ise bitiş çizgisi sorunsalını izleyeceksiniz. Koşu yarışını birincilikte bitiren atlet maalesef bitiş çizgisi engeline takılmış. Engelli koşu yarışındayız. Fakat atlet engelleri kendisine has bir tarza geçmeyi tercih etmiş. İşte herkesi şaşkına çeviren o anlar. Tenis maçlarında da zaman zaman sinirli anlar yaşanabiliyor. Mesela şimdi izleyeceğiniz maçta tenisçi yaptığı hata sonrası sinirini raketinden çıkarmış. Beyzbol maçlarında sıkça tuhaf anlar yaşanabilmektedir. Sıradaki görüntüde ise bir diğer ilginç anı izleyeceksiniz. Rotamızı uzun atlamaya çeviriyoruz. Fakat bu atlayış esnasında ve sonrasında atletin canı çok acımış olmalı. Amerikan futbolu maçlarında da tıpkı futbolda olduğu gibi sporcular hakemi aldatmaya yönelik hilelere başvurabiliyorlar. Şimdi izlediğiniz görüntü de bu anlara ait. Sıradaki görüntüde ise Rus voleybolcu maç öncesi ısınıyor. Rus voleybolcunun ısınma hareketleri ise kimsenin dikkatinden kaçmamış. Beyzbol sporcusu sayıyı kaybetmemek için elinden geleni yapmış. Öyle ki kendini sertçe yere atıp yerde adeta sürünmüş. Tahmin edeceğiniz gibi hokey maçlarında yaşanan sevinçler diğer sporlarda olduğu gibi kolay olmuyor. Kimi zaman sporcular sevineyim derken kendilerini bir anda soğuk ve kaygan zeminin üzerinde bulabiliyorlar. Sırada iki kadın boksör var. Fakat kadın boksör rakibinin üstüne hedef alacakken poposuna hedef almış ve oraya vurmuş. Ortaya da bu tuhaf görüntüler çıkmış.
Kiss Cam kameralarını bilirsiniz. Çoğu zaman Kiss Cam ekranlarına keyifli ve romantik anlar takılır. Fakat bu sefer bir kavgaya ve ayrılığa şahit olacağız. Ancak adam ayrılık acısını hemen unutmuş olacak ki yanındaki kadınla vakit kaybetmeden samimileşmiş. Hızla koşan Amerikan futbolcularının önüne geçmek bu hayatta isteyeceğiniz en son şey olabilir. Ama bu yaşlı adam istemeden de olsa sert ve hızlı futbolcuların önüne geçmiş ve hayatının en büyük şokunu yaşamış. Bir diğer beyzbol maçındayız. Bu sefer iki takım arkadaşı aynı anda topa doğru koşunca olanlar olmuş ve iki beyzbolcu birbirine sertçe çarpmış. İşin kötüsü hiç kimse topu yakalayamamış. Şimdi ise takım olmayı başarmış bir beyzbol takımını izleyeceksiniz. Takım arkadaşının yaptığı hatayı telafi eden diğer beyzbolcu tribünlerin alkışını kazanmış. Bir diğer hokey maçındayız. Rakibinden sert darbe alan sporcu kendini bir anda sahanın dışında bulmuş.